İnşallah ilk fırsatta geleceğim.
İnşallah bekliyoruz Sayın Genel Başkanım.
İnşallah bütün ilçelere selamlarımı iletin. 13 ilçemize de selamlarımı iletin.
Aleykümselam efendim. Bugün Siverek ilçe başkanımızın da belgesini takdim ettik. Şanlıurfa'da kurulmamış hiçbir ilçemiz kalmadı. Mustafa Bey kendilerine takdim ettiler. Yarın da resmi olarak evraklar ilgili ilçe müdürlüğüne verilecek. Siverek'te bu şekilde bize güçlü bir destek verdi. Daha da güçlü bir şekilde geleceğiz inşallah.
Dolayısıyla efendim Urfa 13 ilçede de teşkilatlanmasını tamamlayıp yine birinciliği üye sayısıyla birlikte ele aldı büyükşehirler içerisinde.
Yine birinciliği yaptı.
Burada Serkan Bey burada, Kerim Bey burada, bizim genel başkan yardımcılarımız. Biz sizleri buradan alkışlıyoruz, siz de kendinizi alkışlayın. Bakın Serkan Bey de burada.
Aleykümselam Serkan Bey. Bekliyoruz inşallah.
İnşallah geleceğiz. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Sağ olun, var olun efendim.